Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere nasıl son oyuncuda hesap kurulacağını göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce aşağıda verdiğim linke girmeniz lazım. Şu şekilde. Böyle bir yer gelecek. Tabii sizde siyah olmaz yüzde yüz. Arkadaşlar burada kayıt ola tıklıyoruz. Arkadaşlar son oyuncuda Squid Game var. U H C var. O tür oyunlar var arkadaşlar. Oyuncu isminize girin. E-postanıza girin. Rastgele girin. Yani siz kendi e-postanıza girin. Şifrenizi yazın. Şöyle. Tamam. Kayıt ol deyin. Yani istediğiniz bilgilere göre yapın. Şimdi. Şimdi Gmail'e girmeniz lazım. Ben hazır tutuyorum yine. Şöyle arkadaşlar. Kaydoldunuz böyle. Şimdi Gmail'inize girin. Burada son oyuncu takımı diyor. Hey diyor, isminiz diyor. Son oyuncudan çok gizli bir mesajınız var diyor. Mesajın var diyor. Bu değil galiba. Yani bu değil. Ha arkadaşlar şimdi buradan bir doğrulama gelecek. Arkadaşlar bir doğrulama kodu gelecek size. Oradan doğrulamayı kabul et diyeceksiniz. O kabul edilmiş demektir. Şimdi şöyle ben bir kameraya geçeyim. Şunları kapa. Ondan sonra aşağıda verdiğim ikinci linkten ya da siz direkt ben son oyuncuyu indir yazın arkadaşlar. Oradan şimdi ben size göstereyim yine. Bekleyeceğiz yine. beş yıl sonra sonra. Arkadaşlar evde anneannem var. Kuzişler var. Herkes var ya. Sülalemiz geldi ya. Bildiğin sülalemiz geldi. Evet, ekranımızı açalım. Şöyle şuraya son oyuncu Launcher indir yazıyoruz.
Buradan indir SonOyuncu Launcher Exe'ye tıklayın. Dosya nokta co. Kuziş gel kuziş. Gel. Gel.
Yeme yeme.
Yok kanka. Evet arkadaşlar, burada dosyayı indire tıklayın. Aşağıda verdiğim ikinci linkte girebilirsiniz. Burada en aşağı inin. Dosyayı indire tıklayın. Buradan siz dosyayı indirin. Ben iptal edeceğim. Şöyle indirin siz. Evet. Şimdi ben SonOyuncu Launcher'ı bir açayım. Şöyle. Onu masa üstüne atın arkadaşlar. Sağ tıklayın, aç deyin. Açın arkadaşlar. Evet, bekleyelim. Bunun ismini değiş. Bunların ismini değiştireceğim. Bunlar gizli çünkü. Şöyle. Launcher diyor, yükleniyor arkadaşlar. Buradan böyle. Son oyuncu diyor, launcher diyor. Bunun girmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra son oyuncu üyeliğini giriş yap diyorsunuz. Evet, yine bo- bozuluyor. Şöyle gördüğünüz gibi giriş yap diyorsunuz. Buradan oynaya tıklayın. Siz oynayın. Yani ilk önce şeyi kabul etmeniz lazım. Ya da siz oynayın. Server'a girmek için onu kabul etmeniz gerekiyor. İlk önce kabul edin o şey mail'den. Ondan sonra son oyuncunun serverına girin. Oynayın öyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.